Evet, herkese amatörce başladığımız sayfamızdan merhabalar. Evet, ilk zamanlarda çok fazla konuşmadığımız için bu videoları bazen artık böyle seslendireceğiz. Bazen güzel yanları da alıp sizlerle birlikte paylaşacağız. Bizim için eğlence uçağa binmeden başladı. Çünkü neden? Benim uçak fobim öyle böyle derken atılmalıydı. Ama uçağa bindikten sonra her şey değişti ve biz şükür artık Bakü manzarasıyla karşınıza gelmiş bulunmaktayız. Ve uçaktan iner inmez hemen böyle bir rahatlamayla havaalanında, Haydar Aliyev Havalimanı'nda eğlenmeye başladık. Orada güzel güzel videolar çekmeye, sanki çok böyle önemli bir gelmiş gibi, karşılanmış gibi bir havayla karşınıza geliyorum.
Fəridəm ay Fəridəm, gözəl qızsan Fəridəm.
Bir baxmısan, bir də bax mənim gözəl Fəridəm.
Bakü benim hayalimde olan bir yerdi ve gerçekten buraya kavuştuğum için o kadar mutluydum ki ilk gün gelir gelmez ne yaptık? Çalışmaya başladık. Hemen denge testimiz falan. Sonrasında gezmeye çıktık. İşte o güzel muhteşem görüntü, alev kuleleri. Buraya kavuştum. Burayı canlı görmek kadar güzel bir şey yoktu. Hazar Deniz'in kıyısından, Deniz Mol'den yavaş yavaş böyle alev kulelerine doğru yürürken dedim ki işte Caner, bu işi iyi ki yapıyorsun ve hayallerine ulaşmaya başlamışsın. İnsanın hayalinde olup da ulaşması kadar güzel bir keyif yok. Böyle böyle derken o güzel sallanan ay yıldızı, o güzel renklerle Azerbaycan bayrağını gökte gördüğümde dedim ki doğru yerdeyim. Ama ne oldu? Durmadı. İş beni hiçbir zaman bırakmıyor. Çalışma keyfi her zaman ayrı. Hemen Hazar Denizi'nin kenarında kontak kurdum bir kardeşimle. Orada Azerbaycanlı dostumla denge testimizi yaptık, ürünleri anlattık ve kendimizi o günün uçağın stresi, Azerbaycan'a kavuşmanın rahatlığıyla kendimizi o gün Hazar Denizi'ne bıraktık. Mükemmel, uzun, geniş plajlarıyla gerçekten güzel bir yer. Giyindik, kuşandık, kendimizi Bakü sokaklarına attık. Akşamında hep hayalini kurduğum işte o güzel, o muhteşem sahneyle karşınızdayız.
Videonun başında da dile getirdim ya, hayalini kurduğum yer. En büyük hayalim de işte Azerbaycan'da doğum günümü kutlamaktı. İyi ki bu ticareti yapıyorum ki bana güzel dostlar, güzel kalpli insanları karşılaştırdı ve ben Azerbaycan'da o hayalimi, o doğum günümü kutlama hayalini ulaştım ve bunu gerçekleştirdim.
Ay gələn haralısan, qaşları qaralısan.
Ay gələn haralısan, qaşları qaralısan.
Gözlərindən tanıram Bakının maralısan.
O günü öyle böyle bir şekilde bitirdik ve kendimizi ertesi gün nereye attık?
Gözlərindən tanıram Bakının maralısan.
Matematik öğretmenimiz Nermin Hanım'ın misafirperverliğiyle kendimize İçerişehir'e attık.
Fəridəm ay Fəridəm, gözəl qızsan Fəridəm.
İlk gün bizi davet ettiği yer İçerişehir'de Lakuzu diye bir restoranda kendimizi bulduk. Gerçekten lezzetli, gerçekten mükemmel bir atmosferiyle andan ve zamandan tamamen keyif aldık.
Bir baxmısan, bir də bax mənim gözəl Fəridəm.
Bir baxmısan, bir də bax mənim gözəl Fəridəm. Dağ başında quzu var, ah o kimi gözü var.
Dağ başında quzu var, ahu kimi gözü var.
Qız oğlanı sevərsə kimin ona sözü var.
Yediklerimizi eritmemiz lazımdı. Enerjimiz yükseldi, kendimize geldik. Ne yaptık?
Oğlan qızı sevərsə kimin ona sözü var.
Eski Sovyet mimarisiyle Bakü'nün eski içeri şehrin ara sokaklarında kendimizi bulduk.
Fəridəm ay Fəridəm, gözəl qızsan Fəridəm.
Heyecanım, keyfim her şeyden belli oluyordur zaten. Geçerken, gezerken o sokaklarda gerçekten hayallerimin ulaştığı o güzel yerin keyfini çıkartmaya çalıştım.
Fəridəm ay Fəridəm, gözəl qızsan Fəridəm.
Bir baxmısan, bir də bax mənim gözəl Fəridəm.
Bir baxmısan, bir də bax mənim gözəl Fəridəm.
Ay mənim gülizarım, sən söylə mən yazarım.
Ay mənim gülizarım, sən söylə mən yazarım.
Derken neyle karşılaştık? Hatırlarsınız ki ilkokul 1'e başlarken hepimizin önlüklü bir fotoğrafı vardı.
Yerlər olsun mənim məzarım.
Azerbaycan'da da yeni uşaklar okula başladığında anneleriyle babalarıyla fotoğraflar çekinirlermiş.
Görüşdüyümüz yerlər olsun mənim məzarım.
Bu güzel kare arasında hayranlıkla bakarak yürüyüşümüze devam ettik.
Baxmısan, bir də bax mənim gözəl Fəridəm. Ya da elə damlayla burada.
Senin kaşlarda çok mu?
Kim?
Senin kaşlarda?
Birazcık vardı böyle biraz.
Ama evlenmeden aldırmaman gerekiyor.
Ama çok değildi. Ay ya git ya.
Yalan mı?
Sen kıl oldun. Geldim Bakü'ye buraya. 2011 yılında. Benim kaş böyleymiş. Burada vardı.
Ha.
Herkes, anneme herkes diyordu. Bunun kaşı kötü görünüyor işte. Götürsün burası.
Hadi bakalım. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam.
Senin kokunu gözlerin hep yollarında
Gözlerim götür beni gittin.
Qaş qabağım yerlə gedir, de görüm neyləmişəm. Ürəyim güp güp edir, de görüm neyləmişəm. Bir günahım yoxdur inan, varsa de oğlum kurban. Dözmərəm bu hala mən, ölürəm az qala.
Yemeğe içmeye ara verdik, gezmeyi bitirdik, kendimizi yollara verdik. Peki nereye doğru gidiyoruz? Mükemmel bir doktor hanımla ürünlerimiz hakkında ve işle alakalı konuşmaya, ürünlerin gücünü göstermek için oradaydık. Ve yine misafirperverlikle çok güzel bir şekilde ağırlandık ve kendimizi işe verdik.
Qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə dağ çəkmə belə, de görüm neyləmişəm. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm.
Çok yer gezdik, çok hayatlara dokunduk. O kadar keyifliydi ki Alev kulelerine çıktık ama heyecandan oraları çekmeyi unuttuk. İleriki gittiğimiz zamanlarda buraları da çekip sizlerle paylaşacağız. Bakü'nün huzurunu iliklerimize kadar hissetmek adına kendimizi son gün artık içeri şehrin o güzel sessiz gecesine bıraktık. Uçağa binmeden son yapacağım bir şey kalmıştı. O da övülen Azerbaycan kutap yani gözleme. Ablacığım ellerine sağlık. Bakın Azerbaycan'da gözleme deyince bu güzel ablamı bulacağız. Değil mi? Tarköy'de. <laughs> Bak ne güzel gözlemeciler bile bak bak. Bu bakımlı, güzel, makyajlı. Abla büyük ihtimal çok tatlı olacak gözlemede. <laughs> Ellerine sağlık şimdiden. Öyle böyle derken heyecanla dolu bir Bakü turu sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videolarda benim en çok esinlendiğim YouTuber sayfası olan Sayın Günel Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onun aracılığıyla gerçekten hiçbir zorluk çekmeden Bakü turunu bitirdik.